Bodrum'da yaşayan bir zamanların Türkiye güzeli ve ünlü mankeni Yıldız Arhan Mavitan'ın villası hırsızlar tarafından soyuldu.
Ondan sonra arabayı alıyor, televizyonları alıyor, alacaklarını alıyor. Hain.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Türkiye güzeli seçilen ve uzun yıllar podyumlarda fırtına gibi esen Yıldız Arhan Mavitan'ın Bodrum Torba Mahallesi'nde bulunan villasına hırsızlar girdi. Evli ve iki çocuk annesi olan Mavitan'ın yurt dışında tatilde bulunduğu sırada evine giren hırsızlar evdeki eşyaları çaldıktan sonra Mavitan'ın arabasını da çalarak kayıplara karıştı.
Şuramıza geldi. Bodrum'da soyulmayan ev, Torba'da soyulmayan ev kaldıysa zaten parmakla gösteriliyor.
Bahçe tellerini kesen hırsızlar evin bütün camları otomatik panjur olduğu için arka mutfak kapısının demir parmaklıklarını kırarak içeri girdi. Evde bulunan iki plazma televizyonu ve elli bin T L'lik ziynet eşyalarını alan hırsızlar daha sonra Mavitan'a ait arabayı da alarak kaçtı. Karşı komşusu arabanın site önünde olmadığını fark etmesi sonrası eve bakmasının ardından evin camının açık olduğunu görerek polise haber verdi. Olay yeri inceleme ekipleri eve gelerek incelemelerde bulundu. Evinin soyulduğunu duyan Mavitan ise apar topar Türkiye'ye döndü.
Ve para aramış. E tabi buraları yazlık evler. Ben daha sık gelip giden e, bir ev sahibiyim. E, burada çalışan elemanım da e, şeye gidiyor, Konya'ya gidiyor.
Bodrum'dan kaçan hırsızların Milas Dibekderesi köyü mezarlığına bıraktıkları aracı terk etmeden önce arabanın camlarını kırıp tekmeledikleri de öğrenildi. Ünlü manken Yıldız Arhan Mavitan asma kilidi kırıp içeri giriyorlar. Arabanın anahtarını buluyor. Arabayı alıyor, televizyonları alıyor, alacaklarını alıyor, hain ondan sonra basıp kayıplara karışıyor. Arabayı ise Milas Dibeklidere köyünde mezarlığa bırakıyor. O kadar hain bir insan ki arabanın arka camını kırıyor, arka kapıyı tekmeliyor. Bu nasıl bir hainliktir? Madem soydun, eve girdin, hırsızlığını yaptın, malıma neden bu kadar zarar veriyorsun ifadelerini kullandı.
E, hakikaten artık şuramıza geldi. Bodrum'da soyulmayan ev, Torba'da soyulmayan ev kaldıysa zaten parmakla gösteriliyor. E, buna kim dur diyecek? Hakikaten bu hainlik insanların canını yakıyor. E, buna hükümete sesleniyorum. Kanunlara sesleniyorum. Yani buna bir dur deyin. Arkadan e, bahçenin arkasında tel var. O teli kesiyor. Sabah üçe dörde doğru geliyor. Buradan içeriye giriyor. Şeyi kanıttırıyor. Asma kilidi.
Pimapeni açıyor kanıttırarak. Ondan sonra içeriye giriyor. Bütün her tarafını evin dağıtmış. Mücevher ve para aramış. E tabi buraları yazlık evler.
Öte yandan Bodrum'da yaz aylarında da birçok ünlünün evine hırsız girmişti. Eski Fenerbahçe Kulüp Başkanı Ali Şen'in evine giren hırsızlar, Şen'in saatini ve birçok değerli eşyasını çalmışlardı. Göltürkbükü beldesine tatile gelen manken Berna Arıcı, modacı Tuğçe Önal ve tiyatro oyuncusu Tuğçe Koçan'ın kiraladıkları lüks villaya da hırsız girmişti. Sosyetenin uğrak yerleri olan Yalıkavak, Gümüşlük ve Göltürkbükü beldelerinde birçok evde yaz aylarında hırsızlar tarafından soyulmuştu.